Evet hocam, uzun bir aradan sonra galibiyet aldık Sivasspor karşısında.
Evet.
Şimdi rakibimiz Ankaragücü. Neler söylersiniz?
Evet, moral motivasyonumuz arttı. Güzel bir galibiyet. Özellikle son dakikada olması daha da keyif verdi bize. Ankaragücü yeniden kuruldu diyebiliriz. 9 tane yeni oyuncuyla oynuyorlar. Hatta bu hafta belki 10 tane yeni oyuncuyla oynayacaklar. Büyük bir çıkıştalar. Bizim için de çok önemli, onlar için de çok önemli. Ligin altında 8-9 tane takım birbiriyle mücadele ediyor. Onun için biz bu maçın üstüne bir maç daha kazanarak süreklilik haline getirmek istiyoruz. Oyuncularımız da aynı düşünüyor ama sahaya yansıtmak önemli bunu. Bir de çok duygusal bir maç hem rakip için hem bizim için. Kaza geçiren evlatlarımız var orada. O yüzden maç saati de değişti. İnşallah güzel bir maç olur, keyifli bir maç olur. Ama bizim de puana şiddetle ihtiyacımız var. Onların da var. İnşallah kazanan da biz oluruz.
Geçtiğimiz hafta güzel bir galibiyet aldık. Hatta son dakika dedi, son saniye golüyle. Bu hafta da muhtemel bir galibiyet bekleniyor. Taraftar da bekliyor. Sizin geçtiğimiz haftayla maçla alakalı bir duygu ve düşünceleriniz, o son dakikada gelen golle bir gözyaşı vardı.
Evet. Yani o aslında maçın şeyi değil, bugüne kadar olan kaçırdığımız puanların, hakem hatalarının bize verdiği bir sürü zararların, yani hepsinin bir birikimiydi. O anda o herhalde olmayacak bu, biz bu dakikada gol yiyorsak ki öncesinde gol yemiştik biliyorsunuz. Herhalde bu olmayacak duygusuydu o. İnanılmaz mutlu oldum. Böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Duygu olmazsa zaten başarı da olmaz, keyif de olmaz, mutluluk da olmaz. Oyuncularımız da aynı duyguları yaşadı soyunma odasında. İnşallah bu maçı da kazanan aynı duyguları yaşarız.
Bir de hocam son olarak sorayım ben. Bursaspor şu anda ligin konumunu baştan aşağı değiştirmiş vaziyette aldığı galibiyetle. Çünkü iki maç üstteki takımların yenilmesiyle Bursaspor'un galip gelmesiyle 9. sıralara kadar çıkıyor ve daha sonrasında yine aynı tempo devam ettiği sürece ilk 5'e bile girebiliyor takım. Şu anda ligin dengesi alt üst oldu. 2 hafta sonra da sahamızda Galatasaray maçı var. Gerçi o zaman konuşulacaktır illaki bunlar ama şampiyonluğu belirleyecek bir maç bile olabilir. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Olabilir. Biz iyi takımız. Oyuncularımız, biz hep söylediğimiz bir şey var. Bazı mevkilerde eksiyiz ama iyi takımız. Oyuncularımız elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Biz demin de söylediğim gibi 32 puan bandında 8 takım var. 27-32 bantta. Yani iki maç galip gelen ve bunu süreklilik haline getiren takım birden kendisini 6. 7. sırada bulur. O yüzden her maç bizim için de önemli, rakipler için de önemli. İnşallah biz bunu yansıtır ve iyi bir galibiyet alırız diye düşünüyorum.